Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle kalbin o gücünü, kalpten iste olsun dediğimiz o alanı fark etmenizi e, sağlayacak bir çalışma paylaşacağım. E, şimdi öncelikle size bazı e, bilgileri vermek istiyorum. Bu şimdi YouTube'un bize sunmuş olduğu özel üyelik platformu var. Şimdi bazı arkadaşlarımız bunu katıl butonunu bulamıyorlar. E, beta sürümündeydi. Sadece bilgisayarlardan girebiliyordunuz. Sanırım e, yakınlarda da telefondan girmeye başlanıldı diye duyuyorum. E, ama giremiyorsanız hala bilgisayarlardan deneyin. E, bu katıl butonu normal herkese açık. E, bazı arkadaşlarımız yanlış anlıyor bunu. Herkese açık platformda hala çalışmalarımız devam ediyor. Ancak ben daha önce de bu bilgiyi paylaşmıştım. Herkese açık adı üstünde. Yani siz ilgilenirsiniz, değer verirsiniz ama ilgilenmeyen rastgele bu platformu karşısına alıp da sadece o anlık eğlence olsun diye yorumlarda bulunan arkadaşlarımız sizlerin motivasyonunuzu kırabiliyor. Bu doğrultuda o özel üyelik devreye giriyor. Yani buraya girmeniz, girin diye bir öneride de bulunmuyorum. Sadece bu bir seçimdir, özgür seçimdir. Orada daha fazla, daha derin, daha detaylı ve bu konularla ilgilenen arkadaşların bulunduğu bir ortam olduğu için daha verimli olur açısından bunu e, tabii ki böyle düşünen arkadaşlara önerebiliyorum. Yani bunu sakın yanlış anlamayın, işte e, burası ücretli de burası ücretsiz de böyle ayrım yapılır mı? Bu öyle bir bakış açısıyla bakmayın buna. Bu bir ayrım yapılmıyor. Bu sadece bu konuda ilerlemek isteyen arkadaşlara bir e, fazlalık veriliyor bu anlamda. Yoksa öbür taraftan bir eksiklik olmayacak. E, ve ücretli olması da pek tabii ki o zaman üyelik olmasının bir anlamı kalmaz. O yüzden bir ücretlik, bir ücretli üyelik sunmuş YouTube bize. O katıl butonundan sonra zaten YouTube sizi yönlendiriyor. Orada benim yapabileceğim bir şey yok. Sadece o katıl butonunu ben bu üyelik platformuna girmek isteyen arkadaşlara sunmak üzere oraya, orada hani bilgi vermek üzere orada olduğunu bildiriyorum. Bu anlamda kesinlikle kes, ama kesinlikle herkese açık platformdan herhangi bir eksiğiniz olmayacak. Fazlalık isteyenler için bu kısmı e, YouTube ayırmış. Yani bu da e, onların sun, bize sunmuş olduğu, bizlerin de size yansıttığı bir hizmet olarak görün bunu.
Buraya üye olduğunuzda e, hemen yüzeysel bir e, buradan da bildireyim. Çünkü gerçekten o bilgileri e, her yerde göremeyen arkadaşlarımız oluyor. Sürekli de soru e, geliyor bana. Soru yağmuruna tutuluyorum. Hepsine de cevap vermem imkansız. Bu özel üyelik platformunda herkese açıktan farklı. Ayda iki canlı yayınımız oluyor birer saatlik. İkinci salı ve dördüncü salıya denk gelecek şekilde yirmi bir yirmi iki arası gece soru cevap şeklinde. Artı her pazar fazladan bir video oluyor bu platformda. Yani normal herkese açık artı fazladan bir video oluyor. Daha detaylı, daha derinlemesine yapılmış videolar. Daha önce de söylediğim gibi bunları herkese açık platformda e, mümkün değil. Yani tutamıyoruz. Çünkü bu karşı tarafınızdaki e, kitlenin, inanın abone olan kitlenin daha fazla sayıda rastgele giren kişiler var. Dolayısıyla bilinç düzeyini bilemiyorsunuz, kişilerin yaklaşımını bilemiyorsunuz. Orada çok fazla böyle hani e, cömertçe bilgileri paylaşmaya çalıştığım halde çok da fazla derinlere gidemiyorsunuz. E, bunu da e, yani anlayışla karşıladığınızı e, inanıyorum. E, bu konularla ilgilenen arkadaşlarım benim ne demek istediğimi daha iyi anlıyorlardır. Şimdi yapacağımız çalışmaya dönelim. Kalpten iste olsun. Çünkü o bir elektromanyetik alan. Yani bu e, havada uçan bir söz değil. Elektromanyetik alandan bahsediyoruz. Elektro neydi? Elektriksel alanın sinyal, manyetik alanla birleşimi, çekim gücü ve inanılmaz bir güç oluşumu elektromanyetik alan. Düşünceler kendi başına hiçbir şey. Düşünce olarak durur orada. Elektriksel bir alan. Belli bir gücü vardır ama yetersizdir. Duygu da yalnız başına hiçbir şey. Düşünceye eşlik ettiği an artı eksi kutuplar birleşiyor ve kalpten iste olsun dediğimiz alan ortaya çıkıyor. Şimdi bunu sembolik olarak yapalım. Bakalım nasıl bir etki e, alacak arkadaşlarımız. Kişiye göre değişiyor. İna, o anki yaptığınız odaklanmaya göre değişiyor. E, bu da çok önemli. Hikayelerde paylaştığım geri bildirimlerde o yüzden link paylaşmıyorum. Çünkü her bir çalışma kendi içinde inanılmaz etkili. Her bir çalışma kişinin bilinçaltı programına göre, zihin direncine göre e, farklılık gösterebiliyor. O kişi oradan muhteşem bir sonuç alırken siz ondan muhteşem bir sonuç beklentisine girerek yaptığınızda inancınız daha da kırılabiliyor. İşte bu sebepten dolayı linkleri paylaşmıyorum. Yoksa tabii ki isterim bütün videolarımın çok daha fazla görüntü almasını. Ama size kötülük yapmış olurum. E, yanlış bir şey e, yapmış olurum. Onun için bütün videolarda hep bunu tekrarlamak zorunda kalıyorum. Her bir videonun etkisi kişiye göre değişiyor. Yeter ki siz yaptığınız çalışmaya inanın, özümseyin ve hissederek yapın. Emin olun ki sonuçlar hepsinde aynı şekilde yaparsanız aynı olacaktır. Yani etkili olacaktır. Gözlerimizi kapatalım. Rahatlayalım. Şöyle bir nefesinize verin dikkatinizi. <clears throat> Ritim, ritmik bir nefes alıp verelim rahatça. Farkındalığımız nefesimizde olsun. Ve böyle boyun kısmınızdan itibaren yavaş yavaş baş bölgenizi kaplayan indigo mavi dediğimiz morla mavi karışımı bir ışıktan alan hayal edin baş bölgenizde. Bu alan düşüncelerinizi temsil ediyor. Düşüncelerin oluşturduğu elektriksel bir alanı temsil ediyor. Ve şimdi hayaliniz neyse önce düşünce olarak tabii ki sizi yönlendirmeli. Nedir hayaliniz? Dileğiniz nedir? Kim olmak istiyorsunuz? Hayatınızın nasıl olmasını istiyorsunuz? Önce onu bir oluşturun düşünce düzeyinde. Şimdi dikkatinizi yavaş yavaş tam böyle karın bölgenize vermenizi istiyorum. Bacaklarınızın başladığı o kalça bölümünüzden karın bölgenizi kaplayacak şekilde böyle kırmızının turuncuya kaçan, nar çiçeği de diyebilirsiniz ona, bir ışıktan alan hayal etmenizi istiyorum. Bu duygularınızı temsil ediyor. Manyetik bir alana sahip. Düşüncelerden daha güçlü bir alan. Ve düşüncenize eşlik edecek sevgi duygusu olmalı. Yani size iyi hissettiren.
Şimdi bu iki alanı kalp bölgenizde birleştirmenizi istiyorum. Ben on yediden <clears throat> bire doğru sayım yapacağım. Her bir geri sayımda siz o iki alanı kalp bölgenize doğru yaklaştıracaksınız. Ve bir dediğimde kalp bölgenizde birleşip zümrüt yeşili bir ışığa dönüşüp tüm bedeninize yayıp hayalinizin olmuş halinde kendinizi orada hissetmenizi isteyeceğim. Hazır olun. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bırakın zümrüt yeşili elektromanyetik bir alan oluşmaya başlasın. Dileğiniz neyse onun size hissettirdiği alanda kalmanızı istiyorum. Tam anlamıyla orada tüm duyularınızla olun ve hissedin. Ve şimdi burnunuzdan derin bir nefes alıp ağır ağır ağzınızdan nefesi dışarı verirken o histe iyice kalın ve bedeninizdeki zümrüt yeşili ışık gitgide parlasın. Bir kez daha burnunuzdan derin bir nefes alıp ağızdan verirken daha da bir parlak hale gelsin.
Ve bir kez daha burnunuzdan derin bir nefes alıp karnınızda tutun. Artık göz alıcı, kamaştırıcı bir ışığa ulaştığında ağızdan hızlı bir şekilde nefesi verip gözlerinizi açın. Şimdi arkadaşlar burada e, yaptığımız bu çalışmayı daha uzun süreye bölebilirsiniz. Yani çalışmanın formatını, çerçevesini bildikten sonra kendinize kırk kırk beş dakika ayarlayıp bu çalışmayı ağır bir şekilde yapabilirsiniz. Bu çalışmanın amacı düşünce, duygunun birleştiği elektromanyetik alanı tanıma. Bu hissi tanıttığınızda bilinçaltınız artık e, bunu yaşadı kabul ediyor sizin için ve çok rahat bir şekilde bilinçaltı programınızı da buna dönüştürebiliyorsunuz. Yani artık hayallerimi ben gerçekleştiriyorum ve bedeninizdeki o hani bedensel tepkileriniz de dönüşüme uğruyor. Kendinize olan inancınız artıyor, özgüveniniz artıyor. Ee, o yüzden çok etkili bir çalışma. Ama dediğim gibi sık sık yapmakta fayda var. Küçük küçük başlayın, küçük dilekleriniz üzerinden başlayın, inancınız artsın. E, ardından belki de e, zihninizin sınırlarının da ötesine geçebilecek hayallere bu çalışmayı uygulayabilirsiniz. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.